E işte örgüte katıldıktan sonra, cemaate katıldıktan sonra ben kadılığı kabul etmeyince Ebu Haris'le beraber Türkiye dosyasında çalışacağımı söylediler.
Halis kim?
O da Lejne'nin emiriydi, Şam'ın emiriydi. Ebu Bekir Bağdadi'nin naibiydi o zaman. Eski bir Ir, eski Iraklı, eski Iraklı naibiydi o.
Altı kişiden.
Altı kişinin arasında da naibiydi yani.
Hı hı, o.
Naip demek yani yedekçi yani, yedek.
İki yardımcı.
İmamın yedeği yani. O Selahaddin'de bombalandı. Selahaddin'e gitmişti. Bana, benle bir kere oturdu. Bana dedi işte Türkiye'de çalışma yapmak istiyoruz. Ebu Haris'le bir kere oturup yemek yemiştik. Tanıştık öyle. Daha konuşamadan Ebu Haris Irak'a gitti, bombalandı Selahaddin vilayetinde. Sonra Ebu Haris'in yerine Lejnel Mufavvada denen Bağdadi'nin altı kişilik o yönetim heyetinin başına Hacı Abdülnasır getirildi. Hacı Abdülnasır'ın da bu Antep grubunun başı olan Abdülmuin'le Cüheyman'la alakası iyiydi. Yani görevden azledildim. Antep grubuyla çalışmaya karar verdi Hacı Abdülnasır dosyada. O zaman dosyayı ikiye böldüler. Şer'i olarak, askeri olarak. Şer'i kısmı bir grup genç yetiştirip Türkiye'ye göndermek. Bunun başına Mustafa Güneş'i getirdiler. Askeri kısmın başına da Abdülmuin'i getirdiler. Kendisi zaten askeri emiriydi Rakka'nın belli bir müddet. O da askeri operasyonlardan, patlamalardan sorumlu olarak gelmişti. E, o süreçte onların yaptığı birçok patlama var. İşte Suruç patlaması Abdülmuin'in tensikiyle. Ondan sonra Savaş Yıldız'ın yaptığı operasyonlar, Diyarbakır mitingi, Adana'daki H D P binası. Bunların hepsinde tensikini yapan gene Abdülmuin cemaatidir. Antep grubu nasıl çalışıyordu? Adıyaman grubu var. Antep grubuyla alakası yok ama işte biz görevliyiz diye onlar da himayesi altına almışlar. Adana grubu var, Savaş Yıldız'ın olduğu. Onları himayesi altına almışlar. Yani o alttaki ufak tefek grupları hepsini kendi bünyelerinde toplayıp bir çalışma yapmaya çalışmışlar. Zaten İslam Devleti içerisinde olan insanlar ya bu gruplardan ya da ferdi olarak gelmiş insanlar. Yani bu gruplardan bir tek onunla çalışmayan Ebu Yusuf'la Ebu Ubeyde'nin grubu vardı. Geri kalan bütün gruplar çalışıyordu onlarla. Suruç patlamasıyla alakalı olarak ben İslam Devleti'ndeyken tabi zannediyorum ki devlet böyle bir şeye karar vermiş, patlama yapmış İslam Devleti. Ben e, Türk, bu iki Türk yakılan iki Türk askerini değiştirmek için e, yapılan görüşmelere görevlendirildiğim zaman Türk istihbaratıyla oturduğumuzda sınırda e, gitmeden önce bu mesele açılmıştı, sorduk cemaate, yani Ebu Bekir Bağdadi ile yönetimine. Yani bu meseleye ne diyeceğiz? Bize dediler ki o zaman Suruç patlaması içtihat, Ebu Zeynep'in kendi kararı, yönetimin haberi yok. Ankara patlaması halifenin izniyle oldu, işte H D P patlaması, diğer patlamalar. Ee, Suruç patlamasının yönetimin haberi yok, patlamayı yapıyorlar. Tabi patlama yapan Abdurrahman Alagöz E, Alagöz kardeşler, Adıyaman grubu, onların da Antep grubuyla ilişkisi var. Onlar İslam Devleti'ne gelip katılınca, beyat edince Antep grubu onları himayesi altına alıyor. Onların hepsini patlamalar için görevlendiriyorlar. Sonra patlama olduktan hemen sonra görüntü olmasına rağmen P K K'li bir kadın kimliği yayınlıyorlar. Nasıl sağlam çıktıysa patlamadan kimliğin önü arkasını haber sitelerinde yayınlıyorlar. İşte P K K yaptı, IŞİD yapmadı. Hemen bir reddiye yayınlıyorlar. Çünkü o patlama Türk devletinin P K K'ye karşı siyasetinin de değişmesinin tarihi oldu İslam Devleti ile beraber. Çünkü artık Türk istihbaratı Suriye dosyasında yeni bir merhaleye intikal etti. Değiştirmek istiyordular ve bir patlama ihtiyaçları vardı, bir bahaneye ihtiyaçları vardı. İsteselerdi belki durdurabilirler. Yani Ankara patlaması, biz o sırada Türk istihbaratıyla görüşüyorduk. O, o gün olmuştu zaten. Bizim de haberimiz yoktu patlamayla alakalı. Sonra geri dönünce sorduk biz de. Esas işte Türkiye bir tehdit risalesi olarak hazırlamıştı. O Antep cemaatinin gene tensikiyle, referans olmasıyla yapılan bir operasyon. Merkezin Ebu Bekir Bağdadi'nin emriyle tamamlanmış bir operasyon. Ankara patlamasıyla alakalı o bahsettiğim iki MİT ajanının malzeme tedariki söz konusu. Ebu Fudail'in itirafına göre.
Bugün mesela o eskortu polis çeviriyor Ankara patlamasına eee, şey götüren patlayıcıyı.
Patlayıcı.
Zaten baştan beri takip ediyorlar.
Ya mümkünatı yok.
Sonra bırakıyorlar.
Bunların, bunların takip altında olmaması mümkünatı yok. Çünkü bunlar dosyanın ilk teşkil edildiği tarihten beri birçok kez silah yakalatmış, patlayıcı yakalatmış. Yani olaylar buraya varmadan bunlar çok kez yakalanmışlar. Bunlar zaten bir cemaatler, önceden beri cemaatler. Yani bunları var olan önceki eski bir cemaatin MİT'in tanımaması kadar böyle saçma bir düşünce olamaz yani. Türkiye'de var olan bütün cemaatlerin kaç kişi var, kimin kimle ne alakası var biliyor. İşte Abdülmuin yakın olduğu için, Hacı Abdülnasır onu sevdiği için görevi ona, onlara verdiler. Onların Antep grubuna verdiler o zaman. Daha sonra yani tabi dosya bazı patlamalar yaptılar görevliler Türkiye'de ama dosyanın arka tarafında bazı olumsuzluklar vardı işte. Bazı gönderilen kimseler irtibatı kesmiştiler. Ondan sonra ortada var olmayan yani paraları vardı ama hesabı yok, faturası yok. Yani dosyada bazı olumsuzluklar vardı. Yukarı bunun hesabını soruyordu görevli Antep grubuna. Daha sonra o sırada Ebu Muhammed Adnani'nin lejnenin emiri olması durumu gerçekleşti. Hacı Abdülnasır görevden alındı. Yerine Ebu Muhammed Adnani geçti lejneye. Ebu Muhammed Adnani göreve geçince bu sefer e, Ebu Muhammed Adnani o Antep grubuyla benim aramda olan olumsuzluğu biliyor yani. İşte bu iki patlamanın ortası bu e, siz söyleyin adını,
Ankara ve
Ankara patlamasıyla bu Antep'teki düğün patlamasının arasında bir on aylık bir sessizlik var operasyonlarda. O süreç. O süreçte yani altmış kişiyi biliyorum, altmış kişi görevli Antep grubundan, onların hepsini orduya göreve gönderdi.
Hı hı.
Onlardan birkaç kişi kaldı mecbur mektepte çünkü o zaman ofisteki bütün bilgileri onlar biliyorlar. Türkiye'de çalışanları, paraları, silahları, işte görevlileri onlar tanıdığı için mecbur gene birkaç kişi ikinci merhalede de kaldılar. Yani yeni bir yönetim kuruldu. Ebu Muhammed Adnan, Ebu Abdülbasit Iraki göreve getirdi. Ebu Zeynep Rakkavi görevden aldı. O ilk dosyanın emiri bu. Ankara patlamalarını, Suruç patlamalarının emrini veren. Tabii ilk patlama Suruç patlaması içtihatla, kendi kafasından yönetime sormadan yaptığı bir patlama. Sonra ikinci merhaleye geliyor Abdülbasit Irak'ın dönemi. Abdülbasit çok uzun kalmadı çünkü Amerikan dronları, insansız hava araçları onu Rakka'da öldürdüler. Sonra üçüncü sürece geri dönüldü. Dosyanın başına başka Ebu Abdullah adında biri getirildi. O da bu Antep grubunun yakın arkadaşlarından, dostlarından birisidir. O da Hacı Abdülnasır'ın yakın adamlarından. Ebu Abdullah Mağribi. Ama bu insanlar bütün bu patlamaları Türkiye dosyasında, aldıkları Türkiye dosyasında ve bu patlamaları hepsini de Türk istihbaratının, Türk siyasetinin maslahatına yönlendirdikleri. Tabii o Mustafa Güneş'in yaptığı patlamalardan konuşmuyorum. Mustafa Güneş'in yaptığı havalimanı saldırısı, Reyna baskını, bunların hepsi hiçbiri Türk hükümetin istediği patlamalar değil. Ama Kürtlerin top, H D P mitingi merkezine Adana'da yapılan saldırı, Diyarbakır mitingine yapılan saldırı, Suruç patlaması, Ankara'daki e, muhaliflerin e, çoğunluğunu Kürt gruplarının oluşturduğu o miting, hepsi Antep grubunun yaptığı patlama.